20 Ağustos 2025'ten merhaba. En son Clash Royale'i 4 ay önce çekmişiz. Arkadaşımla 2v2 atarız, video çekeriz diye bir kanal açmıştık. Sonra olmadı. Bu hesabı da sıfırdan açmıştım aslında. Bir hesabın sıfırdan ilerlemesini seri şeklinde kaydetmek istiyordum. Mega iyi atladı. Kuleye vurdu mu? Vurmuş. O da onu tekler. Fıçıyı da tankladı. Bir de şarjlı vurdu. Çarpı prense yediremedi. Solu aldık. En son rakibi evrimli gelip ben de evrimli olmamasına biraz ağlamışım. Sonra Clash Royale bayağı bir evrim dağıttı. Düzenli oynayanlar bayağı toplamıştır. Hem evrim parçası hem evrimli çar falan. Şu yetişir mi ona? Buz atladı indi. Müthiş, tam düşündüğüm gibi oldu. Evrimi almışım. Bu arada TFT modu geldi Clash Royale'e. Bir yandan diğer videolarıma bakıyorum. Şunun çıkardığı iskeletler Pekka'yı tutar derken arkasına şey attı. O da alan vuruyor. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bir tane tomruk oyaladı biraz. Pekka vuracak mı? Vurmadı. İskelet var ya. Çıkardı iskeletleri. Ana kuleyi saldı mı? İki sağ atmışız onu. Bu sayede büyücü vurmadı. Alır mı onu da aldı. Bravo. 12 yapmışız iyi ki. Yani max değilim gördüğünüz gibi. Max olmayan hesaplarda da seviye farkı, evrim farkı olunca maçlar çok sıkıcı oluyor. <clears throat> Onun dışında X yaycı olurum ya diye düşündüğümü hatırlıyorum. X yay destesi. X yay genel olarak köprüyü geçmenize gerek kalmadan vurmayı başardığı için şöyle bir cadı atalım. Bir yandan maçtayım, bir yandan <laughs> bu yeni kanaldaki video için bir şeyler anlatıyorum. Büyülü okçu vurdu galiba hasarı. Ben şunu atayım, şunu da atayım. Maç bitti zaten. Ve ikinci maçımıza geçiyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde geçmiyoruz. Başka şekilde geçiyoruz. Oldu. Pes etmiyor. Sevdim bunu. Ben de pes etmeyi sevdim. 5, 1, 2, 3. 3 saniyede iniyormuş. Ve son salisede aldık maçı.
Tekrar oyna dedim. Fırın değişmiş, böyle bir binadan karaktere dönmüş. TFT modunu çekmişlerdi. Aslında kötü durmuyordu. Denemek lazım. Aslında onu mu çeksem dedim de hiç bilmediğim için orayı tutsun, bu burayı tutsun, biraz daha geç atabilir miydim? Kulelerde vursun diye bilmiyorum. Şu da desteklesin. Sağda şöyle bir destek. Silahşör solda. Fıçıyı nereye atacağıma karar vereyim şimdi. Buraya atacağım. Çünkü evet, tanklıyor kuleyi. Aa, okları yanlış attı. Fart Goblin. Fart Goblin fartladı. Zınk. Zınk body block da attı. Sevdim. Ha, şimdi sola da baskı yapalım. Okları da yanlış attığı için iksiri de yok. Zınk. Tekle onu. Charge'lan. Charge'lanmadı. Solu da aldık, sağı da aldık. Şunu atıp direkt fıçı döndürse miydim sağa? Düşünürken geç kaldığımı hissettim şu an. Geç kalmış olabilirim ama kule gitti ya, tamam. İksir olarak öndeyiz. Rahat rahat basabiliriz. Şunu şöyle atsam ne olur? Zınk. Şöyle atayım. Ne yaptım? Maçımı saldım. Ben arkadan çıkmak istiyorum şu an. Mega'yı direkt şu ortaya atacaktım. Bu arada farem videoda görünüyor mu bilmiyorum. Oyunun sesini biraz açabilirim. Onları ayarlarken de şuraya biraz hasar aldıracağız. Silahşör arkadan vursun. Şunu şuraya atalım. Mega tanklamaya başladı. Bu da tanklasın. Fıçıya bir şey yapacak mı, yapamıyor. Fıçı bıçaklıyor. Varil attı. Varile de atlarken base'e de vurdu ve bu maçta böyle bitti. İkinci maç. Bir muhafızcıya karşı böyle dövdük, tokatladık. Üçüncü maça geçiyoruz. Videomuz 5 dakika olmuş. Hızlı bitiyor. Shark 91 geldi. 5900 kupadayız. Tabi <laughs> hesabı full bir sürü YouTuber var. O yüzden şunu da atayım. Vuracak onlar. Vurma. Çok iyi.
Desteği böyle yapalım. Kötü oynadık. Tamamen hatalı oynadık. Şöyle çıkalım. Aa, fıçıyı atabilirmişiz ya. Al onu. Atla oraya da. Ya bu kule ta burayı niye vuruyor? Güzel alev topu attı. Neredeyse hatasız oynuyor rakip. Şöyle savunacağım orayı. İskelet ordusu var mıdır? İksirimin yetişmeyeceğini düşündü. Garip bir hamle yaptı. Fıçıyı sağ atacağım. Çünkü bence prense bir şey atacak o. Evet öyle yaptı. Son iksiriyle attı gibi geldi. Çarp attı. 145. Bıçaklasaydın ya. Sondaki bıçak havalı oldu. Bıçak. Klan yok şart 91. Elinde şu an şey var. Neydi? Koçbaşı var. Onu bekletiyor. Ona Mega ile cevap vermek istediğim için Mega'yı şu an elimden çıkarmıyorum. Yoksa ana kuleye mi oynayacak? Şunun iskeletlerine baksın. Ya gitti silahçıyı attı. Şu arkadan çıkarken koçbaşına sakladığım Mega duruyor hala. Arkadan Pekka geldi. İyi de senin o kulen gitti. Gerçi sen de benim de kulem oynuyorsun. Mandıklı. Kendi kulesine çarp attı. Cadı alev topu gelecek. Cadıyı benim döndürmem lazım. Bunu yapıyorum. Cadı alev topu geldi. Cadıyı döndürelim. Abi bir dakika, alev topu cadıya gelmemiş. O büyücüye Mega. Eyvah. Hayalet tehlikeli. Prensini sağ olsun. Hamuru güzel attı. Beyze şunu da tankladığı için oraya atalım. Beyze mi atsaydım emin değilim. Çarpı attı. Aa, yanlış yere attı. Bıçak. Hadi. 9 can. Bravo. Bravo çocuklar. Bu videoluk bu kadar olsun. Eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Bay bay.